bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa yüz seksen üç. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz seksen üç cevapları. Gün Yayınları haritadaki bilgilere göre aşağıdaki soruları yanıtlayınız. bir. Ham maddeye yakın kurulan fabrikalar hangileridir? Cevap. İkinci, hangi fabrikaların kuruluş yerinin belirlenmesinde ulaşım koşulları göz önünde bulundurulmuştur? Cevap. Üçüncü, hangi fabrikalar enerji kaynağına yakın yerlere kurulmuştur? Cevap. Dördüncü, hangi fabrikaların kuruluş yerinin belirlenmesinde pazarlama koşulları göz önünde bulundurulmuştur? Cevap. bir birinci Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa yüz seksen üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.